Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşımın yaptığı Siren Head Horror Forest oyununa yeni gelen güncellemeyi deniyoruz arkadaşlar. Oyunun neler yeni eklenmiş bakalım. Evet, high yani en üst seviye. Shop gelmiş. Shop'ta yedi yüz T L'ye hızlı koşma ve artı iki full yazan bir şeyler satın alabiliyoruz. Bu sefer normal olsun. Şurada böyle hayalet siren kafa peşimize gelecek. Evet, shop gördüğünüz gibi tekrardan. Evet, girişimizi yapalım oyuna. Ee, bu sefer akşam olsun. Oo, atmosfer iyiymiş. Evet, siren kafa belli oluyor gördüğünüz gibi orada. Diğer siren kafa olmuyor. Şu arabayla geldik. Evet, selamünaleyküm kardan adamcıklar. Nasılsınız beyler? yedi tane benzin bulacağız. Ne bulacağız? Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumları bırakmayı unutmayın. Evet, bir sürü kardan adam var burada. Çok yavaş gidiyoruz bu arada. Bu biraz hızlanırsa çok iyi olur. Mezarlık. Tövbe bismillah. Bunun için pil bulacakmışız. Bu büyük bir tık büyümüş mü? Aynı mı? İkisi de peşimdeler. İkisi de ensemde. Evet, ne bulduğumu ben de bilmiyorum. Buldum, gidiyorum. Arkadaşlar ne işe yarıyor? Şurada ev var. Bu ev zaten vardı daha önce oynadığımızda. Ha, full bulacağız. Evet, buralar yeni eklenmiş. Böyle yerler yoktu. Şurada bir evimiz var. Bunlar da dağ herhalde. Aynen. Evet, evin kapısı var. Kapı, kapı olmazsa olmaz arkadaş. Elektrik. Elektrik anahtarlarını takacağız. Biri bende ama nasıl takacağım? Bu arada oradalar. Bug'a girmiş. Taktım değil mi bunu? Taktım sanki. Burada bir şey bulamadık. Bu arada kar yağıyor kış olduğu için. Hava falan çok hoş olmuş. Ben beğendim. Şu üstteki şey ne var?
Neyse ne, boş verin arkadaşlar. Ben beğendim arkadaşlar. Oyunu yapan arkadaşımın kanalını aşağıda aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Onun kanalına da abone olursanız sevinirim. Beni gördü, geliyor. Koşalım. Koşma iyi ki var ya, yoksa tam oyun şey olurdu. E şurada bir şey daha var. Burada biz benzin mi bulacaktık? Ne bulacaktık? Hiçbir tane bulamadık ama orada bir şey mi var yoksa bana mı? Need K. Need K bulacağız. Benzin olsam nerede olurdu? Buraya kadar. Evet, bu evmiş. Eve girilmiyor arkadaşlar. Tren kafanı resmi çek. Benzinler nerede lan? Kardeşim bir beni salar mısınız? Abi bir salın ya. Beyler. Bakın benden uzak durun. Bunları arabaya götüreceğiz. yedi tane benzin. yedi benzini bulduk mu tamamdır. altı mıydı? Evet, arabacım geliyorum. Geldim geldim geldim. E, her yeri gezdim sayılır. Nerede bu benzinler? Koymuştum. Bunun şifresi. Bunun şifresi nerede yazıyor? Oo, yanımda değil mi bunun şifresi? Değişmiş. İyi, şifre mi arayacağız? Şifre nerede çıkıyor genelde? Şifre. Ben şifre olsam nerede olurdu? Benzinler saklanmış. Hmm. Buradan geçemiyoruz. Evet, bir şey tıkladım.
Açıldı. Nasıl açtım ben bunu? Hiçbir fikrim yok. Evet, çoğu şey burada çıktı arkadaşlar. Hatta her şey burada çıktı. Çok iyi oldu bence. on beş otuz bir olması gerekiyor. on beş otuz bir. Tamam, on beş otuz biri unutmayalım arkadaşlar. Bunlar benzinler. Diğer iki benzin. Evet. Benzinimizin bir tanesini alalım. Şuraya koyalım. Evet, anahtar alınmıyor. Neyse alırız onu sonra. Evet arkadaşlar, bu oyunun bir önceki bölümünü bayağı kişi izlemişti. bin sekiz yüz kişi falan. Çok teşekkür ediyorum. Çok iyi izlenmişti. Ben dedim devamını çekeyim. Zaten yeni kış kış söyleyemedim. Kış güncellemesi geldi oyuna. O yüzden yeni versiyonunu çektik. Siz oyunu nasıl buldunuz? Oyunu on üzerinden yorumlayın. Bence gayet iyi bir oyun. Yani biraz daha çalışılabilir ama yine gayet iyi şu an. Evet, açıldı. Evet, içinde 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 içinde. Yani öldüm gibi ama ölmedim aslında. Ay pil. Dur, ben bu kuyuyu yeni görüyorum. Karanlık ya arkadaşlar, bir şey görünmüyor. Ama karanlıkta oynamak daha zevkli. Sabah oynamaya göre. Sabah oynayınca sanki korku oyunu için değilmiş gibi. Evet, üç. Diğer şeyi alalım. Evet, şunu alsak artık. Yok arkadaşlar, alınmıyor. De biz bunu almadan oyunu bitiremeyiz. Ensemdeydi valla. Bunlar ne? Bunlar alınmıyor herhalde.
Arkadaşlar oyunumuzu maalesef bitiremedik. Oyun güzeldi ama eksikleri hala var. Eksikler tamamlanırsa devamını getiririz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.